Kütahya'nın Aslanapa ilçesinde Başkan Erdoğan'a yüzde seksen altı virgül yetmiş dokuz oranında oy çıktı. on dört Mayıs seçimlerinde bu rakam seksen üç virgül otuz dokuzdu. İlçede seçime katılım oranı ise yüzde doksan iki virgül iki olarak gerçekleşti. Detayları alacağız. Canlı yayın noktamızda ekibimizden Atagündüz Kurşun konukları ile birlikte bizi bekliyor. Şimdi sözü Atay'a bırakalım.
Kütahya'nın Aslanapa ilçesi yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde de yine rekor kırdı. on dört Mayıs'ta yüzde seksen üç oranında oy çıkmıştı Başkan Erdoğan'a. yirmi sekiz Mayıs'ta ise seksen altı virgül yetmiş dokuz, yani yaklaşık yüzde seksen yedi oranında destek verildi. Kıymetli konuklarımız var. AK Parti İlçe Başkanı Cafer Bayrak. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Nedir bunun sebebi tekrar?
Nedir bunun sebebi? E, iki bin ikiden beri ilçemiz olarak ve Kütahya olarak reisimiz hep arkasında durduğumuz için, halkımızın bu teveccühünü de reisimiz devamlı yerine getirdiği için Allah bir kere değil bin kere razı olsun. İlçemiz her zaman daima reisimizin yanında. Ne mutlu ki reisimizin arkasında durmaya. Teşekkürler.
Teşekkür ediyoruz. M H P İlçe Başkanı Metin Aslan da burada. Başkanım siz neler söylersiniz?
Efendim öncelikle hoş geldiniz. Sefa geldiniz ilçemize. Ee, yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç ayında Aslanapa'mız yüzde seksen yedi oy potansiyeline kavuşmuştur. Genel Başkanımız, bilge liderimiz Devlet Bey'in de doğrultusuyla adayımız belli, kararımız net. Aslanapa ve köylerimize buradan çok teşekkür ediyorum. yüzde seksen yedi oy potansiyeline kavuşmuştur. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Evet, hanım kardeşlerimiz de var burada. Tabii e, onlar da kapı kapı dolaştılar değil mi?
Evet, kapı kapı dolaştık çok şükür. yirmi sekiz Mayıs'ta, öncelikle on dört Mayıs'ta nişanımızı yaptık. yirmi sekiz Mayıs'ta da yüzde seksen yedi oy oranı ile düğünümüzü yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a yapılan bütün oyunlara rağmen Cumhur İttifakı ile birlikte başardık, başaracağız. Recep Tayyip Erdoğan'ı kimseye yedirmeyeceğiz Allah'ın izniyle.
Tebrik ediyoruz. Şöyle araya doğru devam edeyim. Tabii onlarca, yüzlerce vatandaş var burada. Efendim siz neler söylersiniz?
Öncelikle vatana millete hayırlı olsun diyorum. Bunun tekrarının sebebi de doğru zaman doğru adam, güven. Güven diyorum.
Güven diyorsunuz. Teşekkür ediyoruz efendim. Siz neler söylersiniz?
Efendim, Aslanapa rekorlar ilçesi. Sürekli sürekli rekorları yenileyen bir ilçe. Seneye gene bir rekor Aslanapa'dan bekleyin. Buna söz veriyoruz. Hepinize saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Bir cümlede burada kardeşimizi uzatalım mikrofonu, siz neler söylersiniz?
Halkımızın dediği gibi dik dur eğilme. Halkımız sizinle diyor. Reis sen dik dur. Biz sürekli senin arkanda olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, e, tabii her bir vatandaşa mikrofon uzatmak isteriz ama onun süremiz yetmeyecek. Söylediğimiz gibi Kütahya'nın Aslanapa ilçesinde zafer coşkusu yaşanıyor. Bir önceki seçimde yüzde seksen üç oranında e, destek verilmişti Cumhur İttifakı tarafından e, Başkan Erdoğan'a. Bu seçimlerde de yaklaşık yüzde seksen yedi civarında e, oy verildi Aslanapa ilçesinden diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.